Merhaba, bugün sizinle Türk vergi hukukunun e, oldukça önemli bir konusuna giriyoruz. Vergi kurallarının yani normların pratikte nasıl ele alındığı, nasıl yorumlandığı meselesi.
Evet.
Elimizdeki kaynak da bu süreci özetleyen bir ders notu. Amacımız ne? Bu kuralların hayata geçirilmesindeki anahtar ilkeleri, özellikle de bu farklı yorumlama yöntemlerini ve tabii sıkça duyduğunuz o ekonomik yaklaşım kavramını biraz daha netleştirmek sizin için.
Kesinlikle öyle. Yorumlama dediğimiz şey aslında o soyut, kağıt üzerindeki hukuk kurallarının sizin veya işte şirketinizin karşılaştığı o somut, gerçek hayattaki durumlarla nasıl buluştuğunu anlamanın e, anahtarı gibi bir şey.
Hı hı.
Kaynakta da güzel bir benzetme var aslında. Hukuk uygulayıcısı sanki bir terazi kullanıyor diyor. Bir kefeye sizin yaşadığınız olayı koyuyor, diğerine soyut kuralı ve bir denge arıyor.
İlginç bir benzetme.
Ama bu dengeyi bulmak e, özellikle vergi gibi karmaşık bir alanda her zaman çok kolay olmuyor tabii ki.
Peki bu hassas denge nasıl kuruluyor? Sanırım ilk adım kuralın ne anlama geldiğini çözmek, yani yorumlamak. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. İlk adım yorum.
Kaynakta işte yasama yorumu, idari yorum, yargısal yorum gibi türler sayılmış ama asıl kritik olan bu yorum nasıl yapılıyor? Yani yöntemler neler?
Evet, orası çok önemli. Dört ana yöntemden bahsediyor kaynak. İlki deyimsel yorum, yani lafzi yorum
Lafzi yani kelimesi kelimesine mi?
gibi. Metindeki kelimelere, cümlenin yapısına bakıyoruz. Zaten Vergi Usul Kanunu'nun üçüncü maddesi de vergi kanunları lafzı ve ruhuyla hüküm ifade eder diye başlıyor. Ama işte çoğu zaman sadece kelimelere bakmak e, yetmiyor, tek başına eksik kalıyor.
Anladım. Sadece sözlüğe bakıp bırakmıyoruz yani.
Kesinlikle. İkincisi tarihi yorum. Yani kanun koyucu bu kuralı getirirken ne düşünmüş, neyi amaçlamış? Gerekçelere bakıyoruz, meclis tutanaklarına, o dönemin tartışmalarına falan.
Tamam, mantıklı. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü sistematik yorum. Yani kural tek başına havada durmuyor. Ait olduğu hukuk sisteminin, vergi hukukunun bir parçası. Diğer kurallarla ilişkisi nasıl, genel mantığa uyuyor mu ona bakıyoruz.
Bir bütünün parçası olarak ele alıyoruz yani bir yapboz gibi.
Aynen, güzel benzetme. Dördüncüsü ve belki de en dinamik olanı amaçsal yorum, yani gayi yorum da deniyor. Kuralın yazıldığı zamanki amacı tamam ama bugünün koşullarında ne anlam ifade ediyor, güncel amacı ne? Buna odaklanıyor.
Hmm.
Zaten V U K madde üçteki o lafzın açık olmadığı hallerde konuluşundaki maksat ifadesi de aslında bu amaçsal yoruma bir işaret.
İşte tam bu noktada bu amaçsal yorum bizi doğrudan şeye getiriyor gibi. Ekonomik yaklaşım konusuna.
Neden bu kadar kritik bu kavram vergi hukukunda?
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz. Çünkü vergi kanunları ister istemez özel hukukun kavramlarını ödünç alıyor. İşte satış, kira, bağış gibi temel kavramları kullanıyor.
Evet.
Ama tabii insanlar, mükellefler, vergi yükünü azaltmak için bu hukuki kalıpları e, bazen farklı şekillerde yorumlayabilir, farklı yollar deneyebilir.
Anlıyorum.
İşte tam bu noktada Vergi Usul Kanunu madde üçün o çok bilinen son fıkrası devreye giriyor. Vergilendirmede vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin muamelelerin gerçek mahiyeti esastır.
Gerçek mahiyeti, yani görünüşe aldanmayın mı diyor.
Aynen öyle. Siz işleminize ne ad verirseniz verin, biz onun arkasındaki ekonomik öze bakarız, gerçek niyete, işin aslına bakarız diyor kanun. Şekil değil, öz önemli.
Anlıyorum. Yani mış gibi yapmak pek işe yaramıyor vergi açısından. Peki bu yaklaşım nasıl işliyor pratikte?
Şöyle diyelim, iki boyutu var gibi düşünebiliriz. Birincisi ekonomik yorum, yani kanun maddesini yorumlarken ekonomik gerçekleri, sonuçları göz önünde bulundurmak.
Tamam.
İkincisi ise ekonomik irdeleme. Bu da sizin yaptığınız o somut işlemin hani gerçek ekonomik niteliğini ortaya çıkarmak. Nedir bu işlem aslında diye bakmak.
Hı hı.
Buradaki temel amaç da keyfilik değil kesinlikle. Anayasadaki o mali güce göre vergilendirme ilkesini hayata geçirmek. Yani vergi adaletini sağlamak aslında.
Peki bu gerçek mahiyete bakma ilkesinin böyle daha elle tutulur bir örneği var mı kaynakta? İnsanlar bunu nasıl kötüye kullanıyor da bu ilke devreye giriyor mesela?
Olmaz mı? Var tabii. Kaynakta peçeleme sözleşmeleri diye geçiyor. Tam da bu duruma cuk oturan bir örnek.
Peçeleme. Yani üstünü örtmek gibi bir şey mi?
Aynen, bir nevi öyle. Bir hukuki şekli, normal kullanım amacı dışında sırf vergi avantajı sağlamak için kullanmak demek. Mesela kaynakta çok tipik bir Danıştay kararı var örnek verilen. Bir baba, reşit olmayan küçük çocuğuna faizsiz borç veriyor. Kağıt üzerinde ne bu? Bir borç verme işlemi.
Evet, borç vermiş görünüyor.
Ama Danıştay diyor ki, dur bakalım, bu aslında faizsiz borç değil, bu vergiden kaçınmak amacıyla yapılmış gizli bir bağış işlemi, yani ivazsız intikaldır diyor.
Oo, ilginç.
Dolayısıyla vergilendirme yapılırken bu yapay, hani ölçüsüz olan borç verme işlemi değil, asıl yapılması gereken ölçülü işlem olan bağış esas alınır diyor. Bu normalde olayın hukuki şeklini değiştirmeme kuralının önemli bir istisnasıdır aslında.
Anladım.
Ama şunu da unutmamak lazım. Bu değerlendirme sadece vergi hukuku açısından geçerli. Yani babayla çocuk arasındaki o borç ilişkisi özel hukuk açısından belki hala geçerli olabilir. Vergi ayrı bir dünya.
Demek ki vergi idaresi ya da yargı işlemin sadece adına, etiketine değil, arkasındaki ekonomik sonuca ve gerçek niyete bakabiliyor. Bu sizin için önemli bir ayrıntı tabii.
Kesinlikle.
O zaman şöyle bir toparlarsak. Vergi kurallarını anlamak için sadece kanun metnini okumak yetmiyor, kanunun ruhuna bakmak lazım, yazılış amacına, sistem içindeki yerine ve özellikle de ekonomik gerçekliğe odaklanmak gerekiyor.
Çok doğru.
Ve ekonomik yaklaşım da tam bu noktada kilit bir rol oynuyor. Üstelik V U K madde üç ile yasal bir dayanağı da var.
Aynen öyle. Çok güzel özetlediniz. Ancak tabii her şeyde olduğu gibi bu yaklaşımın da bir sınırı var. O da nedir? Yasallık ilkesi. Yani verginin kanuniliği ilkesi.
Yani.
Yani yorum yoluyla kanunda olmayan bir vergi yaratamazsınız. Veya kanundaki kelimelerin anlam çerçevesini keyfi olarak genişletemezsiniz, sınırları aşamazsınız.
Hı hı.
Benzer şekilde vergi hukukunda kıyas yapmak da yasak. Yani şu durum benziyor, o zaman aynı kuralı buraya da uygulayalım diyemezsiniz. Vergi yükümlülüğü kıyas yoluyla ne genişletilebilir ne de daraltılabilir. Bu çok net bir kural.
Peki madem bir yanda gerçek mahiyet esastır diyoruz, öze bakıyoruz, diğer yanda da kıyas yasağı var, yasallık ilkesi var, sınırlarımız belli.
İşte tam da bu nokta aslında işin en düşündürücü kısmı. Özellikle günümüzün o karmaşık finansal işlemlerini düşünün. Kanunun her durumu böyle nokta atışı düzenlemediği gri alanlar var ister istemez.
Evet, mutlaka vardır.
İşte o gri alanlarda tamamen yasal ve meşru bir vergi planlamasıyla vergi kanununu dolanmaya çalışan, kötüye kullanıma giren bir işlem arasındaki o ince çizgi. İşte o çizgi tam olarak nereden geçiyor? Bu sürekli bir denge arayışı aslında ve belki de sizin de üzerinde biraz kafa yormak isteyeceğiniz bir soru işareti olarak kalıyor.